Selamünaleyküm. Yeni bir sefere çıkıyorum. Hadi bakalım. Göreyim sizi. Nereye gidiyorum bilebiliyor musunuz? Dorsemizi Karasu Liman'dan alacağız. Karasu Liman'a kadar böyle dorsesiz gideceğiz. Şimdi çıkalım yola. Bak o gördüğün dolap malzemeleri var ya, bak hepsi burada, görüyor musun bak. Hepsi burada. Ya. Hadi çıkalım, yolda devam ederiz anlatmaya. Bunu kapatalım şimdi. Geçelim. Ana kamera çekiciyle gideceğiz. Karasu Liman'a. Oradan boş dorseyi alacağız. Bursa'ya yüklemeye gidiyorum. Boş dorseyi alıp Bursa'ya yükleme, yükleme için gideceğiz. Efendime söyleyeyim. Oradan da oradan da geri garaja geleceğiz. Buraya geleceğiz. Dorsenin eksiklerini, stepmelerini, işte kontrolünü yaptırıp buradan Avrupa'ya çıkış yapacağız. Evet, Avrupa'ya gidiyoruz. Nereye gidiyoruz?
G bestesi Selahattin İnal'a ait makamsa Buselik.
Bununla alakalı senden küçük bir yorum bekliyorum bakalım. Sana bir ipucu. Küçük bir yer. Ama güzel bir yer göya. Sana bir ipucu. Haydi. <laughs> Tamam, yeter bu kadar ipucu. Bak araba çok sallar. beş on dakika çekelim. Her zaman öyle uzun uzun diye olmaz. Bu videoda böyle kısacık olsun. Ee, saat şu an on altı. İftara yaklaşık üç buçuk saatimiz var daha. Karasu'da biraz kısalabilir orada.
İftar vakti biraz kısalabilir. Garaj orada, hep gördün işte, garajdan çıktık. Çok titreyecek bu. Yol videosunda görüşmek üzere. Tamam mı? Bu, bu kadarlık olsun, küçük olsun. Yol videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.